Maçtika'dan herkese merhabalar. Bu içeriğimizde 100. yılında şampiyonluk sloganıyla yola çıkan ama şampiyonluğu Fenerbahçe'ye kaptırıp Trabzonspor'un ardından ligi 3. olarak bitiren Galatasaray'ın 100. yıl kadrosunu inceleyeceğiz. George Hagi. Galatasaray'da oynadığı futbol kadar adamlığıyla da zihnimizde yer edinen Hagi bu sefer takımının başına teknik adam olarak gelmişti. Galatasaray'dan sonra Romanya'nın Politehna, Timișoara ve sonra da Bucureşti takımlarını çalıştırdı. Daha sonra da kendi adıyla açılan futbol okulunun başına geçti. Ferit Mondragon. Cimbom'da kaptanlığa kadar yükselen usta eldiven Galatasaray'dan sonra Köln'e transfer olmuştur. 30 Ocak 2012'de ilk profesyonel takımı Deportivo Cali'de bir yıllık sözleşme imzalamış ve futbolu burada bırakacağını açıklamıştır. 49 yaşındaki Mondragon şu sıralar Independiente'de kulüp temsilcisi olarak görev alıyor. Namder Sabri Reis. Onun hakkında ne capsler ne hikayeler anlatılsa da 2000-2017 arası Galatasaray forması giyen oyuncu sarı kırmızılı formayla 357 karşılaşmada görev aldı. Sağ bek oyuncusu bu maçlarda 15 gol atmayı başardı. Futbolu bırakan Üstadlar Kervanı'na katıldıktan sonra adına Sabri Survivor'a katılsa neler neler olur acaba isimli başlıklar dahi açılmıştı. Lakin kendisi futbola veda ettikten sonra yorumculuğa başlamıştır. Ergün Pembe. 2000 yılında UEFA Kupası finalinde forma giyen Pembe, Arsenal'e karşı attığı penaltıyla takımın kupayı kazanmasında önemli bir rol oynamıştır. Futbol kariyerinde sadece bir kez kırmızı kart gören Pembe, futbolu bıraktıktan sonra teknik adamlık ve yorumculuk kısmında da futbolla ilişkini koparmamıştır. Hakan Ünsal. Uzun süre Cimbom'da forma giydikten sonra 2002 yılında İngiliz takımlardan Blackburn Rovers'ta yurt dışı tecrübesi yaşadı. 2004-2005 sezonunda Galatasaray'dan Çaykur Rizespor'a transfer olduktan kısa bir süre sonra emekli oldu. Türkiye Profesyonel Futbolcular Derneği Başkanlığı da yapmış olan Ünsal, yorumcu olarak futbol hayatına devam etti. Song. 2004'te Galatasaray'a transfer olan oyuncu, kulüpten ayrıldıktan sonra Trabzonspor'la anlaşmış ve burada oynadığı sürenin ardından serbest kalarak futbol kariyerini noktalamıştır. Sahalara veda ettikten sonra ülkesi Kamerun'da teknik direktör olarak devam etmiştir. Thomas. Ülkemize Fenerbahçe'ye kiralık olarak gelen Thomas, Galatasaray'a transfer olduktan sonra başarılı bir defans ortaya koymuştur. Rubin Kazan ve Gaziantepspor kariyerinin ardından Bucaspor'a transfer olan Thomas, burada profesyonel futbol hayatını noktaladığını açıklamıştır. Sahalara hoca olarak geri dönen Thomas, kariyerini Moldova Ligi takımlarında devam ettiriyor. Orhan Ak. Defansta başarılı bir çizgi çeken Ak, Galatasaray'da kadro dışı kaldıktan sonra Ankaraspor'a kiralanmış ve ardından Antalyaspor'a transfer olmuştur. Bucaspor, Boluspor ve İstanbul formasında giyen oyuncu şu anda ise Trabzonspor'un Abdullah Avcı'dan sonraki geçici hocalığını yapmaktadır. Cihan Haspolatlı. Kocaelispor'dan Galatasaray'a gelen başarılı orta saha, attığı ve attırdığı gollerle şampiyonlukta pay sahibi olmuştur. Kariyerini İstanbul'da noktalayan Haspolatlı, son olarak emekli isimlerle Legends Cup Türkiye'de forma giymiştir.
Uğur Uçar. Cimbom'un altyapısından yetişen Uğur Uçar, A takımında da forma şansı elde etti. Galatasaray'dan sonra Ankaragücü, Karabükspor ve İstanbul Başakşehir'e transfer olan oyuncu, İşler Güçler dizisinin bölümünde de konuk oyuncu olarak görev almıştır. Bülent Korkmaz. Altyapı sorumlusu Salih Bulgurlu tarafından Galatasaray'a kazanan Korkmaz, Galatasaray'da kaptanlığa kadar yükselmiş ve hatta kulübün efsaneleri arasına adını yazdırmıştır. Galatasaray'da başladığı kariyerini yine Galatasaray'da noktalayan Korkmaz, sahalara veda ettikten sonra birçok akranı gibi teknik adamlığa başlamıştır. Ve son olarak Çaykur Rizespor'da görev almaya başlamıştır. Hasan Şaş, 1998 yılında Fenerbahçe'nin verdiği yüksek ücretlere rağmen çocukluğundan beri hayali olan Cimbom'a evet dedi ve Galatasaray'da UEFA ve Süper Kupalarını kaldırdı. Milli takım kariyerinde de büyük başarılar elde etti. Futbol kariyerini noktaladıktan sonra yorumculuk yapmaya başlamış, bir dönem Fatih Terim'in yardımcılığını da üstlenmiştir. Eylül 2002'de futbolla ilişkisini tamamen kopardığını açıklamıştır. Flavio. Galatasaray'daki en büyük başarısı Fenerbahçe ile oynanan finalde Türkiye Kupası'nı kaldırmasıdır. Bir sezon Cimbom'da oynadıktan sonra Yunanistan'ın Panathinaikos kulübüne transfer olmuş. Bir sezon oynadıktan sonra aktif futbol yaşantısına son noktayı koymuştur. Saido 2004 yılında Galatasaray'a transfer olmuştur. 2005 yılında ise kiralık olarak Malatyaspor forması giymiştir. 2006 yılında Galatasaray'a tekrar gelmiş ve Süper Lig şampiyonluğu yaşamıştır. 2006-2007 sezonunda Fransa Lig 1 takımlarından Nantes'e transfer olmuştur. Sezon sonunda ise Kayserispor'a transfer olmuş. Kayserispor'la Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşamış ve UEFA Kupası'nda mücadele etmiştir. 2010 tarihinde Sivasspor'la sözleşme imzalamış, devre arasında ise sözleşmesini feshederek aktif futbol hayatını bitirdiğini açıklamıştır. Ayhan Akman. Fatih Terim'in yaptığı açıklamada Arda Turan'ın Galatasaray'dan gitmesinin ardından kaptanlığın Ayhan Akman'a verildiğini söylemiştir. Ayhan, Adana Demirspor maçında kariyerinin son golünü atmıştır. 12 Mayıs 2012 tarihinde Fenerbahçe maçı sonrası yaptığı açıklamada futboldan emekli olduğunu açıklamıştır. Yardımcı teknik direktörlük ve teknik direktörlük de yapan Ayhan Akman, şimdilerde ise kanallarda futbol yorumcusu olarak karşımıza çıkmaktadır. Frank Ribery 2005 tarihinde Galatasaray'a 2,5 milyon euro karşılığında transfer olmuştur. Ardından Marsilya, Bayern Münih, Fiorentina, Salernitana forması giyen oyuncu düzenli olarak yaşadığı diz sakatlıklarından dolayı emekli olmuştur. Usta Krampon yer yer televizyonlarda futbol programlarına konuk olmaktadır. Volkan Arslan. Galatasaray'da oynadığı 105 maçta 13 gol kaydeden Volkan kariyerini Bozüyükspor'da noktalamıştır. Elvin Baliç. 2002 yılında Galatasaray'a transfer olan Baliç, ondan sonra sırasıyla Konyaspor, Ankaragücü ve İstanbulspor'da oynamıştır. 2009'da forma hayatına son verdiğini açıklayan Baliç, aktif olarak uzun süre teknik adamlık yapmıştır. Son olarak Tuzla City'nin teknik direktörü olmuştur. Arda Turan. Galatasaray'da kaptanlığa kadar yükselen Arda Turan, 2011 yılına kadar çeşitli kulvarlarda toplam 190 kere Galatasaray forması giydi. Galatasaray'da forma giydiği süre boyunca 45 gol ve 74 asist yapmıştır. Sarı Kırmızılı takımla 2007-2008 sezonunda Süper Lig, 2004-2005 sezonunda Türkiye Kupası, 2008 sezonunda ise Türkiye Süper Kupası şampiyonluklarını yaşamıştır. Futbolu bırakan Arda Turan teknik direktörlük hayatına henüz başlamadı. Ümit Karan 2001 yılında Galatasaray'a transfer olduktan sonra şampiyonlukta önemli bir pay sahibi oldu. 2004-2005 sezonunun ikinci yarısında Galatasaray'ın antrenörü George Hagi ile anlaşmazlıklar sonucu Mönchengladbach, Hannover ve Arminia ile sözleşme için görüştü. Ancak son anda Büyükşehir Belediye Ankaraspor'la anlaştı. Futbolu bıraktıktan sonra Survivor'la ekranlara geri dönen Karan son olarak Kastamonuspor'da teknik direktörlük yapmıştır. Hasan Kabze. Galatasaray formasıyla çıktığı 54 maçta 16 gol atan Kabze, 2017'de Akhisarspor'da futbolu bıraktıktan sonra Legends Cup'ta görev aldı. Arif Erdem. Tartışmasız Galatasaray'ın en büyüklerinden olan Erdem, futbolculuğu kadar programlarda anlattığı eğlenceli anılarıyla da gündemden pek düşmedi. Aktif futbol yaşamına Galatasaray'da nokta koymuştur. Necati Ateş. Kariyerinde iki kez Galatasaray'a transfer olan Ateş, gol yollarında tam bir keskin nişancı görev üstlenmiştir. Kariyerini Kayseri Erciyesspor'da noktalayan Ateş, sonrasında Galatasaray teknik heyetinde görev almıştır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.